Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arkadaşlar buraya Hira Dağı, Nur Dağı deniyor. Nur Mağarası. Tepenin öbür tarafında tepeyi aşınca bir mağara var. Oradan Kabe, Harem görünüyor. Efendimiz Aleyhisselam 40 yaşlarına geldiği zaman, yakınlaştığı zaman insanların şirkinden, ahlaksızlığından, zulmünden kaçarak tenhaya çekilmek isterdi. Uzlete çekilmek isterdi. Yanına biraz yiyecek alıp buraya gelirdi. Burada mağarada kendi anladığı şekilde, bildiği şekilde, ilham olduğu şekilde ibadet yapardı. Tefekkür ederdi. Arayış içindeydi. Epey bir zaman devam etti. Bazı zamanlarda nur görürdü, ses duyardı. Son zamanlarda artık 40 yaşlarına gelmeye yakın iyice bu görüntüler, sesler çoğalmaya başladı. Kendisi korkmaya başladı. Acaba şeytan mıdır, cin midir, nedir diye tereddüt etti. Hatice validemiz de bunu konuştu. O dedi ki, Hatice validemiz sen iyilikleri yaparsın, akraba bağını gözetirsin, insanlara iyilik yaparsın, Allah seni yolda bırakmaz, korkma diye ona destek verdi. İşte hanımın beyine vereceği en büyük destek işte burada önümüze çıkıyor. Biraz daha devam etti. Artık en son dönemde, vahiy geldiği dönemde Cebrail Aleyhisselam böyle dışarıdan ses duydu. İçeride ibadet yaparken ses işitti. Ya Muhammed, Ya Muhammed, Ya Muhammed diye düşünce çıktı, baktı ki bir varlık gökleri kaplamış. Cebrail Aleyhisselam ona melek suretinde görüldü. Korkudan titredi böyle. Geldi onu kucakladı. Oku dedi ona. Efendimiz Aleyhisselam oku, ikra. İkra işte ayet orada geldi. Ben okuma bilmem deyince Efendimiz Aleyhisselam Cebrail Aleyhisselam onu sıktı. Bir daha oku dedi. Gene okuma bilmem deyince sıktı. Ama öyle bir sıkıyor ki bayılıyor. Tekrar bir daha üçüncü de sıkınca tamamen artık vahiy taşıyacak güç ona verilmiş oldu. Böylece ikra, ikra, ismi rabbikellezi halak, halakal insane min alak, ikra ve rabbukel ekremüllezi allemel kalem, allemel insane ma lem ya'lem. Buraya kadar ilk ayetler inmiş oldu. Böylece Efendimiz Aleyhisselam çok acayip bir hal kapladı kendisini. Ürperdi, korktu. Koşarak buradan indi, doğru içi Ecyat'tan doğru giderek, bulunduğumuz şey var ya, Ecyat, oradan giderek evine vardı. Beni örtün, beni örtün, zemmiluni, zemmiluni, beni örtün, örtün. Hemen yatağa yattı, biraz dinlendi. Korkusu geçince durumu anlattı. Hatice Validemiz o zaman dedi gidelim. Varaka bin Nevfel, onun şeyi vardı, amcası vardı.
Dayısı yaptı, neyse akrabası. O daha evvelden kitaplar okumuş. Olayı ona anlattılar. Dedi ki elhamdülillah sana dedi Musa Aleyhisselam'a gelen namus ekber Cebrail gelmiş dedi. İnşallah sana peygamberlik verilecek. Ah dedi, bir yetişsem sana da seni o günlerine de seni kavminin buradan çıkarttığı günde sana yardım etsem dedi. Dedi ya benim kavmim buradan beni çıkaracak mı? Evet, her peygamberin başına hicret gelmişti dedi. O zat peygamberlik ilanına yetişemedi. O zatta bir kişi daha var, böyle bir zengin vardı. Efendimiz Aleyhisselam onlara çok üzüldü. Böylece Efendimiz Aleyhisselam'a teskin ettiler ve böylece vahyin gelişi ona sabit olmuş oldu. Kendisinin korkuları geçti. Efendimiz Aleyhisselam artık büyük bir olayın başlangıcında olduğunu iyice anlamış oldu. Böylece buraya tekrar geldiğinde artık başa baş kaldığı zamanki vahiylerde işte Cebrail Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam ona devamlı eğitim yaptılar. Meseleyi öğrettiler yani, alıştırdılar. O da alıştı artık, bünyesi vahiy taşıyacak duruma geldikten sonra ayet geldi. Ya eyyühel müzzemmil kum fenzir. Ayetler geldiği zaman Efendimiz Aleyhisselam elbisesine bürünmüş yatıyordu. Kalk artık açıkla. Enzir, insanları korkut. Allah'ın birliğinden bahset, ilerideki olacak olaylardan bahset diyerek birkaç sene sonra da tebliğ vazifesi verilince artık Efendimiz Aleyhisselam davet etmeye başladı. İlk iman eden bayanlarda Hatice validemizdir. Erkeklerde Ebu Bekir Sıddık Hazretleri'dir. İşte Ebu Bekir Hazretleri'nin imanı herkesin imanından üstün, çünkü niye? Herkesin önündedir. Böylece Ebu Bekir Hazretleri de arkadaşlarını davet etmeye başladı. Yavaş yavaş Hazreti Osman, Talha böyle birkaç kişi akrabalar etraftan çoğalmaya başladılar. İşte bu başlangıç burasıdır arkadaşlar. Cenab-ı Hak bize de inşallah o vahyin bereketinden nasip eylesin.
Amin.
Kalbimizi o nurlarla doldursun.
Amin.
İnşallah Umre'de gelirseniz, müsait bir zaman gelirseniz oraya çıkın. Mağara var orada, ufak bir. Oradan Kabe, harem görünüyor. Şimdi bayağı kalabalıktır. İzdiham vardır. Erken gelmek lazım yani. Sabah namazı kılıp hemen gelmek lazım. Aşağıdan bir yerde arabayla bırakıyor, orada rampaya çıkarsınız. Yarım saat, 45 dakikada. İnşallah Allah-u Teala buranın bereketini bize, neslimize, çocuklarımıza nasip etsin.
Amin.
Buranın yani durumu anlatmakla bitmez. Bir gün Efendimiz Aleyhisselam buraya gelmiş. Daha sonra yani peygamberlikten sonra yanında Ebu Bekir Hazretleri var, Hazreti Osman var, Hazreti Talha var. Bu dağda çıkıp dolaşırken dağ sallandı. Titredi yani heyecandan. Ellerini yere vurup ey dağ dur. Üzerine bir peygamber, bir sıddık ve iki de şehit var buyurdu. Nitekim Efendimiz Aleyhisselam, Ebu Bekir Hazretleri de Hazreti Osman da Hazreti Talha da şehit oldular. Böyle kıssaları vardır. Bunlar cennet bir şeydir yani ha. Sanki secde etmiş gibi sanki. Sanki secde etmiş bak yani öyle secdeyle Kabe'ye doğru secde eden bir insan gibi. Oradan bir şey aşağı koyuyor. Aşağı düşüyor aşağı. Çanta mıdır acaba nedir? Burada maymunlar var. Adamların çantasını maymunlar kapıp götürüyor. O yüzden dikkat etmek lazım. Yani insanı da götürür. Düşürür. Bayağı burada böyle o hayvanlar türemiş. Artık nedendir bilmiyoruz. Kasıtlı mı yapıyorlar, ne yapıyorlar, insana gelmesin diye. Fakat yine de insan...